Keşif haritasında bu hafta Ankara'nın en eski yerleşim bölgelerinden biri olan Hamamönü'ndeyiz. Osmanlı ve Cumhuriyet'in ilk yıllarının şehircilik anlayışını yansıtan yapılarını gelin hep birlikte keşfedelim.
Merhaba. Eee, öncelikle ben buraya Muğla'dan geldim. Eee, tarihi olarak çok güzel bir yer. Bizim orada pek fazla böyle bir yer görünmüyor çünkü denizlik alanı olduğu için. Eee, kuzenimle buraya kahve içmeye geldik. Tarihi yerleri geziyoruz Hamamönü'ne. Eee, kapıların orada fotoğraflar falan çekiliyoruz. Yani çok güzel yerler buralar.
Bence gayet güzel. Ben zaten burada okuyorum üç yıldır, dördüncü yılım. Böyle öğrenciler için de kafa dağıtmalık bir yer. Sınavlardan sonra sık sık gelip kahve içtiğimiz bir yer. Aynı şekilde kitap kafeler de var. Ders çalışmak için de çok güzel bir yer. Ben çok seviyorum yani. Hem böyle eskiyle yeni karışımı oluyor. Hem yani Ankara'da eskiyi yaşıyormuşsun gibi huzur veriyor yani.
Hamamönü'nü beğendim. Çok güzel. Bilecik'ten geliyorum. Güzel bir vakit geçiriyorum arkadaşımla.
İlk defa geldim. Çok güzel bir yer. Herkesin gelmesini tavsiye ederim. Umduğumdan da güzel bir yer çıktı yani. Çok güzel.
Mesela orada çok eskilerden kalan bir kahvehane var. Orada çay bir buçuk lira. Paran yoksa orada çay içeceksin. Oturup ağacın dibinde. Eğer paran varsa geleceğim böyle kafelerin önüne oturacaksın. Hem zaman geçireceksin. Burada da iki buçuk üç lira vereceksin. <laughs> Ya burada en azından kafa dinleniyor. İnsanlar e, deşarj oluyor. Vücuttaki elektriğini atabiliyor. Yeni insanlarla merhabalaşabiliyor. E, geziyoruz, dolanıyoruz. Namaz vaktinde ibadet ediyoruz. Misafirlerimiz geldiği zaman onları gezdiriyoruz.
Hamamönü'ne geldiğiniz zaman gezebileceğiniz noktalardan birisi de Mehmet Akif Kültür Evi olarak bilinen, şairin bin dokuz yüz yirmi bir yılında İstiklal Marşı'nı yazdığı bu dergah.
Keşif haritasında bu hafta Ankara'nın simge noktalarından biri olan Hamamönü'ndeydik. Haftaya yeni bir bölümde daha sizlerle olacağız. Şimdilik hoşça kalın.